Değerli aileler, çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde gelişmesi, fiziksel ve ruhsal dengelerini korumaları hepimizin ortak hedefi. Ancak günümüzde ekranlarda geçirdikleri süre giderek artıyor ve bu durum çocukların hem sosyal hem de akademik hayatlarını olumsuz etkileyebiliyor. Yarı yıl tatiline yaklaşırken çocuklarımızın ekran süresini yönetmek ve ekran bağımlılığını önlemek adına bazı önemli noktalara dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle çocuklarımıza net kurallar koyun. Tatilde çocuğunuzun ekran başında geçirdiği süreyi sınırlandırın. Örneğin günlük bir iki saat gibi bir süre belirleyebilirsiniz. Çocuğunuzla birlikte kuralları oluşturmanız onların bu kurallara uyum sağlamasını kolaylaştıracaktır. Ekran yerine vakit geçirebilecekleri alternatif aktiviteler planlayın. Kitap okumak, puzzle yapmak, resim çizmek, spor yapmak veya ailece masa oyunları oynamak hem eğlenceli hem de faydalı seçenekler olacaktır. Çocuklar anne babalarının davranışlarını taklit eder. Telefon ve televizyon kullanımınızı sınırlayarak çocuğunuza doğru bir rol model olabilirsiniz. Ekran süresini ödül veya ceza aracı haline getirmek çocuğun ekranı daha da cazip görmesine neden olabilir. Bunun yerine ekranla ilgili dengeli bir yaklaşım sergileyin. Eğer çocuk ekran karşısında vakit geçiriyorsa bu zamanı daha aktif bir öğrenme sürecine dönüştürebilirsiniz. Eğitici videolar veya oyunlara yönlendirebilirsiniz. Tabii bunun da yine bir iki saat kadar bir süreye sınırlı olması önemli. Çocuğunuzu açık havada vakit geçirmeye teşvik edin. Parka gitmek, bisiklete binmek, doğa yürüyüşü yapmak gibi aktiviteler hem fiziksel hem zihinsel sağlıkları için faydalı olacaktır. Çocuklar bazen can sıkıntısı, stres veya yalnızlık gibi duyguları gidermek için ekrana yönelebilir. Onlarla bu duyguları konuşarak ekran yerine başka yollarla başa çıkmayı öğrenmelerine yardımcı olabilirsiniz. Unutmayalım ki çocuklarımızın ekranla ilişkisi onların hayat boyu sürecek alışkanlıklarını şekillendirir. Aile içindeki bu bilinçli adımlar hem tatilde hem de günlük yaşamda sağlıklı bir denge kurmalarını sağlayacaktır. Sağlıklı, mutlu ve ekran bağımlılığından uzak bir yarı yıl tatili dilerim.